Zengin bir Kürt iş insanı Fenerbahçe'ye sponsor olmak istedi. Tartışma başladı, peki ne oldu? Hemen olaya giriyorum. Şimdi bu Kürt iş insanı Hamdi Ulukaya ve Amerika'nın en büyük yoğurt üreticisi Chobani. Geçmişte memleketinde çobanlık yaptığı için firmasına bu ismi koydu. Ama artık çok zengin, iki milyarlık bir serveti olduğu söyleniyor. Ve Fenerbahçe'ye sponsor olmak istedi ama tartışmanın fitili ateşlendi. Sosyal medyada kimileri, Ulukaya'nın Türkiye düşmanı olduğunu ileri sürüyor, gerekçe olarak da Türkiye'den Kürt olduğum için kaçtım, köyler bombalandı açıklaması gösteriliyor. Bir de Türk yoğurdunu Yunan yoğurdu olarak pazarladığını iddia edenler de var ama bu anlaşma önemli deyip Ulukaya ve anlaşmayı destekleyen önemli bir kesim de var. Fenerbahçe yönetimi de sponsorluk görüşmesinden memnun. Bu arada Ulukaya fanatik bir Fenerbahçeli ve sosyal medyada sık sık Türkiye'yi destekleyen paylaşımlar yapıyor.